Arkadaşlar şimdi size yeni oyuncaklarımı tanıtacağım. Annem, annem kamerayı çekiyor. Bak bu benim sevdiğim, bu benim bebeğim. Bu da benim yapbozlu arabam. Bu da benim arabam. Bu da benim arabam. Bu da benim gözlüğüm. Bu da arabam. Bu da benim ayıcığım. Bu da benim arabam. Bu da benim motorum. Bu da benim bebeğim. Şimdi kendi telefonumun içini göstereyim. Gelin arkadaşlar bakın. YouTube'u göstereyim size. Göstereyim mi? Şimdi bu fotoğraf makinesini göstereyim. Şey göstereyim. Fotoğraf şey fotoğraf şey. Bunlar bu benim şey, bu kimdi? Bu da Elif, benim arkadaşım. Bu da çay, çay yani. Şimdi bunları şu tarafa koyalım, yeniden bir şey. Bu da Meryem. Bu da Meryem, burası bizim köyümüz. Burası da Meryem. Bu Meryem, bu da Meryem. Bu da Elif. Bu da Elif. Bu da Ceyla, bu da benim babaannem. Bu da bizim arabamız. Bu da bizim arabamız. Bu da bizim arabamız. Bu da tavuklar işte, tavuk. Bu da bizim arabamız. Bu da tavuk. Aa! Bu da bu da C C C C C. Bu neydi? Bu da Meryem. Bu da Elif. Bu da kuzu. Bu da Ayşe. Bu da benim babam. Bu da Ceyla. Bu da Meryem. Bu da bu da Ayşe. Bu da Zayalam. Bu da babaannem. Bu da eniştem. Bu da Bebde amcam. Başka bir şey yok işte bunlar. Bir de Meryem. Bunlar işte bunlar bunlar filan filan bir şey. Bir şey. Bir şey bir şey bunlar bir şey bir şey bir şey bir şey. Bu Meryem mi?
Üf ya, telefon bakmak çok güzelmiş. Ha, şarjı çok az mı şarjı?